Polis hiç kapının zorlanmadığını, hatta anahtarla açıldığını söyledi ama...
Nermin'cim, ben yapmadım, ne olur anlar mısın?
Altay, ben öyle bir şey söylemek istemedim. Yani inşallah parmak izlerinden bir yere varılır ama işte sanmıyorum.
Hayır, çalmalarını bir yere kadar anlayabiliyorum ama kırıp dökmelerini anlayamıyorum.
Yani buraya hırsızlık yapmaya gelmişler, alışverişe değil ki. Herhalde normali bu. İlk defa başıma geliyor ama.
Bunu yapana elime bir geçirsem Nermin, bir geçirsem.
Şimdi anladın mı? İnsanların bir şeyini aldığında onların neler hissettiğini.
Evet. Daha önce düşünmemiştim bunu. İnsan kendini çok kötü hissediyormuş. Etme bulma dünyası diye buna deniyor işte.
Sen ne yapıyorsun öyle?
Hiç. Öyle oyalanıyorum işte. Hatırladın mı bunu? Senin en sevdiğin İznik çinisinin deseni. O da çalınmış. Beraber almıştık.
Kapalı çarşıdan değil mi?
Yok, o diğer tabak. Bunu Bursa'ya bir seyahate gittiğimizde antikacı dükkanında görmüştük. Sen böyle vitrinde görür görmez bayılmıştın. Sonra içeri girmiştik. Adamla pazarlık falan. Sonra almıştık. O gün ne kadar mutluyduk.
Altay, bütün bunları nasıl hatırlayabiliyorsun?
Nermin, ben seninle ilgili hiçbir şeyi unutmuyorum ki. Sen benim bu hayatta en değer verdiğim varlıksın. Neyse, artık bunların bir önemi kalmadı zaten.
Sanırım ben boşanma konusunda biraz acele ettim galiba. Yani her evlilikte olur böyle anlaşmazlıklar, kavgalar, sürtüşmeler. Ben Altay çok iyi bir insan, beni de seviyor. Ben daha ne isteyebilirim ki? Biraz emek ve çabayla evliliğimizi kurtarabilirim, öyle sanıyorum. Beni dinliyor musun?
Hayır dinlemiyorum Nermin çünkü yüzlerce kez duydum bunları. Bak Nermin, 20 yıldır boşanma davalarına bakıyorum ve boşanmaya karar veren her kadın senin kaygılarının aynısını yaşıyor.
Acaba hata mı yapıyorum? Kocam aslında iyi bir insan. Biraz daha zaman verseydin düzelebilir mi? Hayır, hata yapmıyorsun. Çünkü kocan seni sevmiyor Nermin. Bunu aklına iyicene sok. Siz kadınlar sizi sevmeyen erkeklerin peşinden koşmaya daha ne kadar devam edeceksiniz?
Demek biz kadınlar birbirimize benziyoruz öyle mi?
Aynen öyle. Hatta dile getiremediğin korkularından bahsedeyim mi? Altay'la boşanırsan ona verdiğin emeklere yazık olacağını düşünüyorsun. Yalnız kalıp yaşlanıp öleceğini düşünüyorsun. Haksız mıyım?
Hayır.
Korkmana gerek yok Nermin. Çünkü sen yalnız kalmazsın. Çünkü sen gayet güzel ve zarif bir kadınsın.
Buraya gelen bütün kadınlara da aynı şeyi mi söylüyorsun?
Yok artık. Ne gudubetler geliyor bir görsen ellerindeki kocaları nasıl bulduklarına şaşarsın.
Yani insanlar hakkında böyle konuşman çok ayıp bence.
Sen şimdi onu bırak da söyle bakalım. Boşanma davasına devam mı?
Evet.
Güzel. O zaman bir iki gün bekleyip polise gideceksin. Ve Altay'dan şüphelendiğini söyleyeceksin. Tamam?
Peki tamam.
Efendim buyurun.
Alo, Nermin'in evi mi?
Evet buyurun. Ben eşiyim. Siz kimsiniz?
Ben Mukadder, Nermin'in halasının kocasının kardeşi.
Ha buyurun buyurun Mukadder Hanım. Yalnız Nermin evde yok. Eğer bir notunuz varsa ben kendisine ileteyim.
Bu eşyalar kaç gün daha duracak bende onu soracaktım kendisine.
Pardon, anlayamadım. Hangi eşyalar?
Getirip benim kömürlüğe yığdığı eşyalar. Evde badana boya yapıyorum dedi ama kaç gün duracağını söylemedi.
Ha onlar mı? Ha Mukadder Hanım, biz boya badana işinden vazgeçtik. En iyisi ben hemen geleyim alayım o eşyaları. Adresinizi alabilir miyim? Neden yaptın bunu Nermin? Neden?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.